Öncelikle kurulumla başlayalım isterseniz. Gamehub indirme linki açıklamalarda olacak zaten. Bu şekilde cihazınıza direkt yükleyin arkadaşlar. Yükledikten sonra yapmamız gereken çok az bir şey var. Sadece hesap bilgimizle giriş yapacağız. Gamehub uygulaması giriş bilgisi istiyor. Niye, e, niyeyse bilmiyorum öyle. Açalım. Ben Google ile giriş yapıyorum. Sizler dilediğinizle giriş yaparsınız. Burada benim fake bir hesabım var. Buna tıkladım ve girişimi yaptım. Şimdi giriş yaptıktan sonra böyle bir arayüz göreceksiniz. Ya bunu zaten anlatmaya gerek var mı bilmiyorum. Gamehub uygulaması ile ilgili daha önce videolar çektik arkadaşlar. Burada P C oyunlarını oynayabiliyorsunuz. Şurada My kısmına gelirseniz işte burada Steam hesabınızı bağlayarak Steam oyunlarını indirip Android cihazlarınızda oynayabiliyorsunuz. P C Link kullanarak bilgisayardaki oyunlarınızı Remote Play yapabiliyorsunuz veya PlayStation için bir Remote Play yapabiliyorsunuz. Eskiden Xbox'ta vardı. Yanılmıyorsam orada ya arkadaşlar hem, e, Xbox tarafında bir sıkıntı olması gerek ki Xbox biliyorsunuz bulut tabanlı oyunlarını zaten bir sürü platformlarda oynattığı için bunlara izin vermemiş olabilir. Şimdi burada biz My kısmına geldikten sonra P C emülatörü var en başta arkadaşlar. P C Games diye burada yazıyor zaten. Geriye gittiğinizde şurada Import P C Games kısmı göreceksiniz. E T S iki, iki oyununu yüklemenin iki farklı yöntemi var arkadaşlar. Bir Import P C Games, yani sizin indirmiş olduğunuz bir E T S iki game varsa, oyun varsa Android cihazlarınıza buradan yükleyeceksiniz veya Steam'den yükleyeceksiniz. Steam kısmına birazdan geleceğim. Öncelikle benim indirdiğim bir E T S iki oyununu P C Game kısmından import edelim. Burada tüm dosyalara erişim ver diyorum ve dosyalarımı buluyor. Şimdi Download klasörüne giriyorum. Benim burada Winlator Games diye yazmışım zaten ve en başta Euro Truck Simulator var. İçini açıyorum ve bin dosyasına giriyorum. Win altmış dörde giriyorum. Euro Truck iki exe olarak burada zaten çıkıyor. Üzerine dokunduğumda burada arkadaşlar kapak görseli geliyor ve beyaz butona dokunduğum andan itibaren gerekli bileşenleri indiriyor. Şimdi bu bileşenler nedir diye soran olabilir arkadaşlar. İşte oyunların çalışabilmesi için uyumlu bileşenleri Gamehub uygulaması otomatik olarak kendisi indiriyor. Burada şeyi zaten çoğu şeyi otomatik indirirken diğer oyunlarda çok fazla bir bileşen indirmiyor, onu söyleyeyim. Sadece gerekli gördüğü bileşenler varsa onları indiriyor. Bunu da hatırlatayım arkadaşlar. Görüyorsunuz mesela Wine dokuz nokta beş sürümünü indiriyor ve indirilecekler zaten sıraya alınmış. Çok fazla beklemiyorsunuz arkadaşlar, öyle uzun değil. Bakın şimdi bunu indirdikten sonra zaten neredeyse bitiyor hepsi. Bakın sırayla indirdi ve bir tek Base Wine kaldı. Bunlar zaten çok düşük boyutlar arkadaşlar ve indirdi bile, görüyorsunuz. Bu kadar uzunca beklemiyorsunuz. Geriye gidiyorsunuz, indirdikten sonra E T S iki oyununuz geldi. Bundan sonrası üzerine dokunarak artık oynamaya başlayabilirsiniz. Cihazınıza göre farklı ayarlar gerektirebilir arkadaşlar. İnce ayarları var. Şuraya dokunursanız, e, P C Game Settings'e gelirseniz burada yapmanız gereken bir sürü ayar var. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu ayarları siz kendinizce değiştirebiliyorsunuz. Ama tabii ki bunların ne olduğunu bilip de değiştirmeniz çok önemli arkadaşlar. Çünkü bir sürü bir şey var abi. Yani kafanıza göre değiştirdiğiniz zaman belki de oyununuz hiç açılmayabilir. Ama hiç açılmıyorsa buradaki ayarları yaparak oyunu açabilirsiniz. Yani öyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi geriye doğru geliyorum. Benim göstermek istediğim, benim indirmiş olduğum dahili cihazıma indirmiş olduğum E T S iki oyunu değil, Steam üzerinden kendi hesabımdan E T S ikiyi indirip oynamak arkadaşlar. O yüzden ben bunu üç çizgiye dokunuyorum. Uninstall game, e, oyunu kaldır diyorum. Onayla diyorum ve oyun kalktı arkadaşlar. Şimdi Steam kısmına geliyorum ve Steam hesabımı buraya gireceğim. Hatta şuradan da girebiliriz. Tıklıyoruz. Burada isterseniz Q R koduyla giriş yapın, isterseniz buradan kullanıcı girişi yapın. Tabi buradaki Q R kodu kısmı biraz sıkıntılı çalışıyor arkadaşlar. Böyle döndüğü sürece hem buradan giriş yapamıyorsunuz hem Q R'la giriş yapamıyorsunuz. O yüzden şöyle bir şey deniyorum ben. Komple kapatıyorum. Wi-Fi'yi de kapatıyorum. E, ve gamehub uygulamasını açıyorum. Wi-Fi kapalıyken ve buradan Steam'e tekrar tıklıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hala dönüyor. Yukarıdan tekrar Wi-Fi'yi aktif ediyorum ve bağlanmasını bekliyorum. Bağlandığı zaman zaten bildirim de geldi mi gelmedi belki de bilmiyorum. Neyse bağlanmıştır o. Bir daha kapatıyorum. Tekrar açıyorum. Bazen böyle oluyor bilmiyorum. Yani başka çözümü bilen varsa ben bulamadım. Bazen burada Steam girişi sırasında bayağı bir sizi uğraştırabiliyor. Tekrar tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi Q R kodu geldi. Ben artık telefonumdaki kendi Steam uygulamam üzerinden sadece Q R taratarak giriş yapacağım. O yüzden benim giriş bilgilerimi hiç görmeyeceksiniz bile. Ve burada görmüş olduğunuz gibi girişimizi gerçekleştirdik. Evet. Burada Steam hesabınızı görebiliyorsunuz ve burada resminiz gelmesi lazım ama bende gelmedi nedense. Burada oynadığınız Steam oyunlarını oynadığınız süreleri herhalde gösteriyor ve toplam oyunu, oyun sayınızı gösteriyor ve hesabınızın toplam değeri ne kadar eder onu görüyorsunuz. Profil resminize dokunursanız burada daha fazla detay görebiliyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi detaylar burada. Hesap değiştirmek isterseniz ikinci bir hesabınız varsa Switch Account deyip buradan artı kısmına tıklayarak yeni bir hesap ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim ve geriye gidiyorum. Görmüş olduğunuz gibi Steam oyunlarımın hepsi burada. İstediğimi indirebilirim Android cihazıma. Tabii ki bizim işimiz E T S iki ile olduğu için E T S ikiyi indireceğim. Ama bilmeniz gereken bir şey daha var. Sürekli bunu videolarda gösteriyorum ama mesela diyelim ben E T S ikiyi indireceğim. Üzerine dokundum. Burada indirmeden önce şu yukarıda bu oyunun uyumlu olup olmadığını anlamaya çalışıyoruz. Eğer sizde böyle gri bir ikon varsa ünlem işareti ve unknown yazıyorsa P C emülatörüyle uyumluluğu bilinmiyor demektir arkadaşlar. Ve şuradaki üç noktaya dokunup da uyumluluğu kontrol et seçeneğine bastığınızda detaylar yazıyor. İşte süper desteklenen, play, playable, oynanabilir veya kısıtlı e, desteklenen veya hiç desteklenmeyen diye burada yazıyor arkadaşlar.
Genelde burada Unknown olan bilinmiyor. Yani destekleniyor mu, desteklenmiyor mu? Çalıştırırsanız belki başlayabilir, belki başlamayabilir. Ve burada diğer oyunlara mesela G T A beşe baktığımızda bunun yeşil ikonlu bir Perfect Support yazdığını görüyoruz. Yani bu oyun aslında mükemmel bir uyumlulukla benim cihazımda çalıştığını gösteriyor. Sizin cihazınızda burada Perfect Support yazmayabilir. Çoğu kişi de bana çünkü yorumlar geliyor. Abi benim cihazımda hiçbir oyunda yeşil ikon yok. Hepsinde gri var. Unknown yazıyor diyorlar. Bilmiyorum, yani cihaza göre değişiyor olabilir. Şimdi ben buradan uyumluluğu kontrol et dediğimde görmüş olduğunuz gibi Perfect Support. Yani burada grafikler normal veya Excellent F P S görüyorsunuz. Gamepad'le tam destek gibi yazıyor yani burada bilgiler arkadaşlar. Ve tabi bazı oyunlarda da mesela burada görmüş olduğunuz gibi Red Dead Redemption oyununda da burada sarı bir ikon var. Burada da sarı ikonda bunun ne anlama geldiğini görüyorsunuz. Yani kısıtlı oynanabilir anlamında arkadaşlar. Kimisi sarı oluyor, kimisi turuncu oluyor, kimisi kırmızı oluyor, kimisi gri oluyor. Her neyse, bizim işimiz Euro Truck Simulator oyununu indirmek. Burada her ne kadar P C emülatörüyle yani benim cihazımla uyumluluğu bilinmese de oynatıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi tıklıyorum ve indirmeye başlıyorum arkadaşlar. Get the Game seçeneğine bastım ama bir geriye gidelim. Evet, hala indiremedik. Üzerine dokunuyorum. Download geldi ee, ve detayları gör diyorum. Bir daha download diyelim. Şimdi indirmesini bir bekleyelim arkadaşlar. Tabii ki toplamda otuz iki gigabaytlık bir veri indireceği için burada beklemekten başka çaremiz olmayacak. İsterseniz burayı keserim tabii ki. Kestikten sonra devam edelim arkadaşlar. Şimdi tamamen indi. otuz iki gigabaytı bekledim arkadaşlar. Ve artık Play Now diyeceğim arkadaşlar. Şurada hatta şöyle görebiliriz. Görüyorsunuz buraya geldi ve buradan direkt Play diyorum. Ben bu arada Gamepad bağladım. Ha şu arada unutmayın, P C Game Settings'ten arkadaşlar. Genelde controller kısmında ben Gamepad bağladığım için bunların hepsini açıyorum abi. Ve bu şekilde geriye gidiyorum. Geriye gidiyorum ve başlatalım arkadaşlar. Enable ve uygulamayı kullanırken diyelim ve izin ver diyelim. Bu şekilde bir daha üstüne tıklıyorum. Buradan yeniden hatırlatma diyelim ve Start Game yapalım. Evet arkadaşlar, bir başlasın görelim. Bu arada açılması tabii ki biraz bekletebilir arkadaşlar. Öyle çünkü E T S iki burada biraz bekletiyor açılırken. Siz de bekleyebilirsiniz veya cihazınız iyi ise, işlem hızı güçlüyse daha kısa bekleyebilirsiniz.
Evet, görmüş olduğunuz gibi introya hiç girmedi bile. Bu arada mouse bağladığım için fare olarak kullan seçeneği var. Burada görüyorsunuz. Ee, şey gamepad bağladığım için pardon. <laughs> Gamepad'i buradan fare olarak kullan ve bu neymiş? Bilinmeyen yeni bir işaretçi kontrolcüsü X, e, oyun kolu diyor. Tamam, fare olarak kullan diyeyim. Ve artık gamepad'imi bu şekilde arkadaşlar oyun içerisinde hareket ettirebiliyorum. Fare bu şekilde. Şimdi isim gireceğiz. Buraya tıklıyorum. Ekranı şu şekilde geriye doğru gittiğinizde buradan şey var arkadaşlar, görüyorsunuz, klavyeyi çıkartma kısmı var. Hemen şuraya tekrar dokunayım. Ersin yazıyorum. Ersin yazdım. E, altı atıyorum. Şuradan cinsiyet seçiyoruz. Erkek. Şuradan bunu seçtik. Tamam. Böyle ilk başta profil oluşturmanız lazım. Yine burada şirket ismi diyor. Şirket ismi de girelim. Şuradan hemen şirketimize Ersin Turizm. Tamam, Ersin Turizm. Okey. Bir alta geçiyoruz. Türkçe. Şunu kaldırıyorum. Oluştur diyorum. Ve bundan sonra e, güncellemeleri devre dışı bırakıyorum. Gerek yok. Foto vitrin özelliği açılsın mı? Devre dışı bırakıyorum. Ve direkt seçeneklerden önce müziği kapatacağım. Tabii benim sesimi belki duyamıyorsunuz bile. Burada arkadaşlar ses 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 şurada. Müzik. Bir dakika, olmadı. Tamam. E müzik sesi. Tamam. Ana arayüz, ha arayüz müziği oğlum, arayüz müziği varmış, müzik sesi. Lan iki tane niye yapıyorsunuz abi? İki farklı müzik mi olur ya? Her neyse, buradan grafiklere falan şu şimdilik dokunmayacağım. Kontrollere geliyorum. Buradan gamepad'imi kontrol sihirbazından atamam lazım. Buradan hemen controller, gamepad basit otomatik olarak seçiyorum. Sihirbazı tamamla diyorum. Bir de tuşlar ve düğmeler kısmından birkaç tuş atacağım gamepad'imi arkadaşlar. Mesela şuradan aşağı doğru kaydıralım. İç mekan kamerası. Aa, oyun çubuğu basılı. Aa, o, bir dakika, buraya kendisi atamış bazı tuşları. Mesela bunu şu tuşu atıyorum ve onun dışında da başka bir şey yapmıyorum. Geriye gidiyorum. Ve buradan kariyere devam et diyerek oyunumuza bir başlayalım arkadaşlar. Tabii ki bu yükleme ekranlarında da bayağı bekletiyor. Bekleyelim, bir görelim.
Evet arkadaşlar, şimdi şirket merkezimizi seçeceğiz. Tamam diyelim. İstanbul'da başlayacağım. Tabii ki Türkiye'yi seçeceğim ben buradan. Gamepad'le bu şekilde geldik. Türkiye burası ve İstanbul'u seçiyorum. Başlangıç olarak seçimi onayla diyorum. Ve eğitime girmek istiyor, istiyor musunuz diyor. Hayır diyorum. Eğitime gerek yok arkadaşlar. Ve zaten şimdi kendisi girecek. Yine burada biraz bekletiyor. Evet, şimdi açıldı arkadaşlar. Buradan devam et diyorum. Mall of İstanbul'u görüyoruz. İstanbul'da başlayacağımızı söylemiştim. İstanbul'da başlıyoruz ve bakalım ne yapacağız. İlk etapta onu görelim. Tabii ki arkadaşlar şöyle bir aa, öğretici mi geldi? E, kontağı çevirmek için E'ye bas. Ve F P S'miz oyun içerisinde şimdi ben GameHub'da niyeyse arkadaşlar düşük F P S alıyorum. E T S ikide GameHub'ı kullanırken düşük F P S alıyorum niyeyse. Winlator'un kendisinde otuz F P S ve yukarısını oynarken, e, burada GameHub'da biraz daha düşük F P S alıyorum niyeyse. Bilmiyorum arkadaşlar, bu şekilde. Ama görüyorsunuz çok gerçekten Gamepad uyumluluğu olağanüstü ve bu şekilde. Hatta başlayalım direkt. Şöyle sürerek başlayalım arkadaşlar. El freni çekik. Tamam, el freninizi basılı mı tutacağız? Tamam. Tamam, şimdi gidiyoruz. İşte Gamepad ile tam destekli olması süper. Yani o konuda çok iyi. Winlator'de Gamepad ile tam uyumlu değil. Tamam, Gamepad'de de Winlator'de oynayabiliyorsunuz ama tam uyumlu değil arkadaşlar. Bazı ayarları kendiniz yapmak zorunda kalıyorsunuz falan. İlginç şeyler var. Şimdi bunda grafikleri bir de yüksek açtığı için muhtemelen arkadaşlar şeyde olabilir. Bir dakika, ne yaptım? Kamerayı şöyle içe geçirip. Bu ne oğlum? Ben niye silecekleri açtım? Bazen işte gamepad'deki tuşlara basarken silecekler çalışıyor enteresan bir şekilde. F P S'miz yeterli değil. Bu F P S'de oynanmaz tabii ki arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim. Belki benim şimdi Snapdragon sekiz Gen bir artık çöp oldu biliyorsunuz. Belki sizde daha iyi bir cihaz varsa, işlemcisi bilmem neyi, RAM'i falan, onlarla çok daha iyi oynarsınız da benimki artık çöp olduğu için bu şekilde. Tabi grafikleri düşürerek falan, grafikleri düşürdüğünüzde falan bazı F P S yükselmeleri olabiliyor. Ee, onu da deneyebilirsiniz. Şimdi şöyle ikinci kameraya geçeyim. Bu arada araç içi sürerken F P S düşüyor, biraz daha düşüyor ama araç dışına çıktığımızda F P S biraz daha iyileşiyor arkadaşlar. Mesela ben burada grafikleri bir düşüreceğim öyle geçici olarak. Bir dakika, neye bastım? E S C'ye geç. Şimdi grafikleri biraz düşüreyim arkadaşlar buradan. Şuradan sistem seçenekler ve Tamam. Şurada grafikleri ileri seviye ayarları açarsanız bu ayarları kendiniz, grafikleri düşürmek istediğiniz ayarları kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Bakın hepsinin zaten görüntüsü ne işe yaradıklarını gösteriyor. Ama ben şuradan direkt kendisinin en düşük ayarı çekmesini istiyorum. Ve hatta şuradan da en düşük ayar çekmişken şuradan ölçeklemeyi mi? Ölçeklemeyi yüz yapayım. Uygula diyeyim. Evet diyeceğim. Şimdi ve evet diyelim. Şimdi grafikleri düşürdük diye muhtemelen bir oyun yine yükleme ekranına girecektir. Şuradan sür diyelim. Ve yükleme ekranına gelir mi acaba? Bekliyorum. Çok bekletmedi sanırsam. Bir bakalım. Evet. Şimdi grafikler düştü. F P S'miz bir tık, yani oyun içi, şey, araç içi F P S'miz bir tık yükseldi. Ama grafikler görüyorsunuz. Araç içi gölgelendirmeler falan gitti. Kayboldu arkadaşlar. Hatta araç dışına baktığımızda gölgelerin tamamen kaybolduğunu görebilirsiniz ve grafiklerin düştüğünü görebilirsiniz. Ama F P S konusunda işte iyi oluyor. Hani grafikleri düşürerek oynamak falan F P S konusunda size gerçekten yeterli şeyi veriyor. Ama şunu söyleyeyim, hani F P S'miz iyi oldu. Biraz daha F P S'yi arttırabileceğiniz bir sürü ayar yapabilirsiniz. Hem oyun içi ayarlarla hem de emülatörün kendi ayarlarıyla birçok ayar deneyerek F P S'yi daha da yukarıya çekebilirsiniz arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Ama benim şurada hoşuma giden gamepad ile tam uyumluluğu. Winlator'da bu kadar uyumlu çalışmıyor arkadaşlar. E, kullananlar varsa Winlator'da bu E T S iki e, gamepad ile anlayacaklardır. Şimdi şuradan şöyle gidiyoruz. Titreşim özelliklerini falan bile destekliyor yani, öyle söyleyeyim. E, ve o öğretici niye çıktı ya sağ tarafta? Ne çıktı orada? Onu nasıl kapatacağım? Şimdi ben buradan aracı Tamam, şimdi neye bas? Return veya A'ya bas diyor. A'ya bastık. Ee, nasıl park edeyim ben bunu? Şu şekilde park edebileceğim mi? Bir dakika, onayla diyelim. Abi sen solda niye çıktı bu bildirim ya? Ben bu işte solda görünmesini falan var ya, gıcık kapıyorum. Öğreticileri kapatmıştım oysa. Şimdi şuraya yerleşeceğiz. Onu nasıl yerleşeceğiz? Bakacağız arkadaşlar. Geri geri. Şimdi yok, şöyle. Ben bunu başarım var ya, daha başka hiçbir şey demiyorum. Bunu başarabilirsek.
Ha gayret, ha gayret. <laughs> Yo, oha çarptı. <laughs> İşte bunu başarabilmek lazım arkadaşlar. Biraz daha gidin. Belki yani sanki iyi bir iş çıkarttım gibi ama dur bakalım. Şimdi geri geri gidelim. Hayır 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 hayır. Şöyle. Yok, gene olmadı. Hayır lan, hayır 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 hayır, ne yapıyorum? <laughs> Abi ben bunu var ya park edebilirsem bu şekilde helal olsun bana. Şimdi tekrar deneyeceğiz. Tamam, şimdi olacak. Şimdi olacak abi. Evet, sanki yok, gene başaramadık. Bir daha deniyoruz. Her neyse ya abi, şimdi Enter'a basalım. Otomatik kendisi yapsın. <laughs> Boşver, tam yerleştiremedim. İşte Gamepad'e biraz daha alışmak gerekiyor arkadaşlar. Evet, yani hepsi bu kadardı. Aslında daha yüksek F P S almak sizin elinizde. Hem emülatörün ayarlarını, gamehub emülatörün ayarlarını yaparsınız. Hem oyun içerisinde birkaç ayarı daha yaparsanız daha yüksek F P S'ler alabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.